Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey Adı Trip oynuyoruz. Bugün çok değişik bir şey oldu. Bir 399 Robux'a şuradaki çarktan 10 tane aldım ben arkadaşlar.
Anlat.
Hiçbir şey gelmedi, görüyorsunuz. Bir tek kaplamalar gelmiş. Ama sonra bir baktım garajımda şöyle bir araba gelmiş. Çözemedik. Ve bugün sizlerle birlikte bu arabayı deneyeceğiz.
Arkadaşlar, kötü görünümüne bakmayın. Bu araba çok hızlı.
Çok hızlı arabanın,
Ali'ye göre en iyi araba bu.
ya en iyisi değil ama ben sevdim arabamı.
Bence çok güzel. Ali söylüyor ki en iyi harcadığı 400 Robux olduğunu söylüyor.
Evet, en iyi harcadığım 400 Robux.
Ve en iyi kaplamayı da aldık.
Ya en iyi kaplamamı bilmiyorum da çok ilk güncellemelerden birinde gelen demon kaplaması bu.
Evet.
%1 ihtimallik. Di.
Evet.
Artık yok.
Neyse girelim artık.
Sayılı kişiler var.
Arkadaşlar sadece bir kişi de var o.
Yani ben bir kişi de var diye biliyorum. Arkadaşlar sizlerle beraber de videolar çekmemizi istiyorsanız kullanıcı adınızı yorumlara yazın. Zaten benim üstümde gördüğünüz üzere hero alt 54 319 atabilirsiniz.
Bende de
Sonra ben sizle yorum atarsanız yorumunuzla konuşuruz, şu saatte bu saatte çekeriz diye hallederiz biz o işleri. Sizle de çekebiliriz.
arkadaşlar benim de adım Ronaldo. <laughs> Ronaldo.
Ronaldo. Neyse biz artık geçelim. Video 5 dakika konuştuk. Bir dakikaymış. Abartmışım.
Arkadaşlar bize istek at, kabul ederiz size. Adınızı yazın yorumlara.
Kuzey'in arkadaşlık yeri full. Benim de full ama bir sürü tanımadığım var. Hepsini silebilirim. Takipçilerimiz daha önemli zaten. Ötekileri tanımıyorum arkadaşlar.
Evet.
Sırf Robux'ta arabam var diye benle Adüstü tipte falan girmeye çalışıyorlar. Arabam, daha doğrusu arabamız Kuzey'le ikimizin oldu.
Evet arkadaşlar bu arabayı benim şansıma çıkarttılar. <laughs> Ali.
Takipçimizle de bu arabanın sürmesine tabii ki izin veririz. Ama sizinle oynamamı istiyorsanız abone olduğumuza emin olmamız lazım.
Evet arkadaşlar Ali'nin son videosunda video çekmemizi istemişsiniz.
Abone olun. O çocuğa selam olsun. Adını unuttum ama yanında ne yazıyordu?
Bekliyormuş bize. Oradan sana selamlar.
Selam olsun. Roblox videolarına devam eder misin please yazmış.
Evet.
Valla benim de tabletim bozuktu arkadaşlar. Nedenlerim var. Aylarca tamir olmasını bekledik. Maşallah hiçbir tamirci tamir edemedi. En sonunda yenisini aldılar artık tamir olmadığı için. Kapıyı söktük. Neyse. Benzin koydum mu be ben?
Ya buraya aç ya.
Bakayım.
Muz koyacağım şuraya.
Sen aç. Kolsuz.
Aynen aynen aynen.
İyi ki aç dedik ya arkadaşlar, bagaj söküyor. Bu arada Kuzey mutantlara pek dalmasın.
Arkadaşlar ben çok güçlüyüm.
Çünkü Kuzey bu oyunda çok da iyi değil. Yanımda oturuyor Keko.
Evet.
Aa,
Ablam.
Adusi Trip'te zaten biz çok iyi değiliz.
50 kuruş ver yoksa iş falan yapmam.
Yapmıyor zaten. Ne değişecek?
50 kuruş verse yine de. 50 kuruş.
Yok.
Bak çömeliyorum 50 kuruş.
Vermeyeceğim. Evet.
Arabanı parçalarım 50 kuruş.
Demon görünümünü de verdik.
50 kuruş, 50 kuruş, 50 kuruş.
Ya kapıyı yerine. Ben de arabaya seni bir daha bindirmem göğüsün.
Ne yapayım?
Bin.
Arkadaşlar kapımı bile Ali açıyor.
Onu da yapamıyor çünkü bizimki.
<laughs>
Bazen söküyor falan.
Aslında yapıyorum ama nadir. Neyse.
Kanadından dolayı freni de zor görüyoruz arkadaşlar. Kuzeyli arabaya binmek zor. Bu arada bu arabaya iki kişilik kuzeye tepede bir tuvalet atarız evdekini, orada gider.
Aynen aynen.
<laughs> Olmazsa düşerse geri döneriz artık. Ölürse de biz takipçilerle devam ederiz.
Arkadaşlar metreye bakar mısınız? Ne kadar hızlı gidiyor.
Tabii en iyi araba kadar hızlı gitmiyor da ilk baştaki küstür arabadan daha külüstür.
Küstür araba.
Tövbe tövbe. Bu arabanın frenini çekemiyoruz. Çok titreyen bir araba.
Ben çekerim.
Benzini çok hızlı yiyor. Dur dur ben hallederim. Sen ben çektiğimde sonra yeniden çekiyorum falan.
Çıkayım mı? Zombi falan var mı?
Çıkma, mutant var. Tamam, camdan girelim.
Aynen aynen. Öyle kolay mı? Aynen aynen.
Abi bu nasıl vuruyorlar?
Öyle kolay. Bu
Üstüme uçak düştü. Uçağın yakındaydım. Arkadaşlar canım azaldı.
Ali bence arabaya gel. Hiç uğraşma bence.
Abi. Ama dur ya. Çok iyi şey. Dur bak şuradaki gazı alıp hemen geliyorum. Umarım çıkamazlar, amin. Allah'ım. Şuradakine bakın. Umarım fark etmez bize. Arkadaşlar ilk yerden sağ salim kurtulduk. Lütfen arkadaşlar tabancası olan varsa yoruma yazsın ya. Hep bir mutant öldüremedim bu oyuna. Girdiğimden beri bir kez evde tabanca bulamadım. Bakın benzin hızlı yiyor demiştim. 9 litre benzinin 1,6 litresini bitirmiş bile. Biz de dolduracağız. 10 litre olur umarım. İçinde ne kadar var bakmadım ama 10 litre oldu gibi oldu. 11'de. Umarım 20'ye gireriz.
Zor.
Evet çok zor. 13.5 gayet iyi benzinimiz var.
13,5.
İyi ki de durmamışız. İyi bir şey yapmayı
Bacardık.
Arkadaşlar bir de şöyle olmuyor mu? Robux'lu bir araba aldığınız zaman yanına ekstra artık bir tüp daha benzin alıyorsunuz da bize öyle gelmedi. Videonun başında izleyin, arabanın yanında bir tüp benzin yoktu. Bir tek evde normalde olanı aldık.
Evet.
Umarım üstümüze meteor düşer.
Arkadaşlar şanssız olmak istiyor. Şanssız olduğu zaman da ben şansını kötü yapıyorum. Yapıyorum yalnız. Yapıyorum değil.
Bir metreye rahat geldik bu arada bu sefer. İyi dayanır mıyız?
Yani 1 kilometre. Evet. Benzinimiz de fazla var zaten.
Umarım 5000'e falan. Stop stop stop. Dur dur, duvara çarpınca duracak.
Ali 100 metre önce çektik şeyi. Sol.
Bu arada ben çekemedim ha. Şimdi çektim.
Ha bak şimdi kapımı açabiliyorum ben bak. Bak gördün mü?
Arkadaşlar ilk defa kapısını açtı.
Kapımı aç.
Ne kadar büyük.
Yo. Ben biliyorum.
Dur dur. Sen arabada bekle sen. Ah. Hiç kapını açmana gerek yok.
İç kapımı açmayacağım.
Kapını kapatalım, bekle.
Acıktın mı sen?
Evet biraz acıktım. Acıktım anne. Bana yemek ver. Evet hemen mutantların evde bir soyalım. Bu arada buff var galiba. Buff çok güçlü. Evet buff var. Burada hiç durmayacağım. Şurada durayım diyeceğim. Orada daha çok var.
Baf var. Baf var. <laughs> Benim aramda kocaman bir baf var.
Fark değil miydi ya?
Ben onu buff yaptım artık. O bir buff.
Sprinter'mış.
Spinter.
Hızlı koşan. Abi
Ablam. Ali öleceksin Ali. İçeri girebiliyor mu?
giremedi iyi ki.
O sen de kapıyı kap. O mus mu? Mus mu ne? Ekmek mi o?
Bak. Bunu
Ekmek. Oğlum yedin.
ne zannediyordum?
Bana da orada bir tane ekmek vardı.
Kapak alayım. Ya getireceğim ne James.
Ha bana.
Arabanın bagajına sen koymadın mı?
Gel.
Yemek.
Koydum.
Niye bunları alıyoruz?
Olsun yedek dursun.
Ben iki tane yedim ama çaktırma. Canım dolsun geleceğim.
Olsun iki tane de ben yedim. Ya da o ekmeği alma, ben arkadakileri yiyeyim.
Sprinter var. Benim kapım açık. Yo alacağım ya zaten geri dönerken. Aha. Hiç bunu almaya uğraşamam. Vallahi burada su var. Radyatörü doldururuz. Hem de 7.7 litre var. Radyatör maksimum 5 litre taşıyor. Bayağı bereketli bir su. Aa hortum geliyor.
Ben dışarıdakileri yiyeceğim. Yani araba.
Dur sakın çıkma, sonra yaparız. Bak Sprinter geliyor.
Kuzey arabanın tepesine çıktı bak, onu oyalıyorsun tamam mı? Arabanın tepesine çıktı.
Tamam hiç hareket etmiyorum.
Hiç ekranını bile sağ sol yapma.
Tamam.
Ne olur ne olmaz. Bir şey olmaz da büyük ihtimalle ondan. Tam da 3.7 litre kalmış radyatörümüzdeki su.
Oğlum iki kere full doldurabiliriz o zaman.
Daha olacağı var. Çok iyi. Şunu dur Kuzey.
Ben elimde tutayım, o şey olabilir.
Evet, baga giriyor bizim bagaj arkadaşlar.
Ya da sen tut.
Düşürüyor bir de. Tut sen onu. Ben süreceğim. Almayı dene.
Alamıyorum.
Ah, niye çıktın? Gir gir, hemen gir. Gir. Ya Kuzey salak mısın ya? Gir diyorum, uzaklaşıyorsun. Benim yerimden benim koltuğuma otursaydın 2 dakika önce. Otur otur benimkine. Arkadaşlar. İndi. İndi. Sen arabaya çıksan. Ah, ne yapıyor? Bizim Sprinter bu arada bizim arabayı kaldırıyor.
Oha o muydu?
Evet.
Oğlum şu an hareket etmiyor.
Yerin dibine girdi. Dur ben şunu arabanın bagaja al sen şunu.
Aldım.
Kendi koltuğuna oturman gerek bu sefer.
Oğlum oturdum ama çıktı.
Dur. Dur dur. Senin kapını açtım. Kapının kendi yerine otursaydın.
Dur canım doluyor mu canım?
Doluyor doluyor. Hadi hadi senin yerin dolu.
Oğlum dur.
Açık kapısı hemen kapatacağım bak. Koş. Gir, inanıyorum sana.
Oğlum yapamıyorum. Yapamıyorum, sen yap.
Sprinter. Oğlum. Otur şuraya, otur otur keko şey. Abi bir tane Sprinter bize.
Oturdum. Oturdum.
Kapını sen kapat. Tabutla hiç uğraşamam.
Kapatamıyorum ki. Kapanmıyor.
Elim dolu.
Evet elim dolu.
Gazla gazla. En azından yemek yedik burada da. Ama açlığımız arkadaşlar.
Bence biz ilerleyelim sonra kapıyı kapatırız.
Benim ekranıma bak. Vallahi görmeden sürüyor ama hakkımızda hayırlısı.
Bence şimdi kapıyı kapatalım.
Sprinter şey yaptı mı? İndi mi?
Evet. Sanırım.
Eminiz. İnmiş evet. Tabutu kapatıyorum. Allah. Aha. Arkadaşlar radyatör 0.3'te harcamış bile. Bu oyun çok zor bir oyun.
Ali kapımı kapat.
Yani tavsiye tutun.
Oha su uçuyor.
<laughs> Uçası.
Dırırın. Dırın dırın.
Yemek yiyek mi birer tane daha? Senin açlığın çok az. Ben orada zaten 2 tane yedim Kuzey.
Kapımı aç da çıkayım ha.
Aa, hiçbir yemek kalmamış.
Düşürmüş yine bizim araba. Sen hadi bin oraya, tut sonra suyu. Tutuyor mu?
Oğlum başka bir yere gidip ekmek bir şey al bana.
Evet tutuyorum.
Çok açım.
Alacağım. Umarım mutantların baga girdiği bir yer buluruz da oradan hemen soyarız orayı. Düşünün arkadaşlar, kiliseye gidiyormuşuz, vampirler geliyormuş. Oradaki vampirli yerde vampirlerin hepsi ve mutantlar baga giriyormuş. Tüm kilisedeki motoru falan soyardık ya. Çok iyi olurdu. Topuzu kaldırın.
Ev var, ev var.
Buff var orada, hiç durmayalım. Bir sürü şey vardı ama.
Çektim ama neyse.
Ya niye çekiyorsun ya?
Tamam.
Kaldır. Ay indir.
Oğlum benim elimdeki su mu gitti?
Hı.
Ha?
Su yetmiş. Arkadaşlar becerikli mi becerikli Kuzey yolda suyu atmış.
Tam yanlışlıkla atmış mıyım ben?
Bekle orada ya, bekle. Ben orada bir yemek yiyeyim, sana getirmeye gerek yok. <laughs> Neyse sana da getireceğim. Ama mutant falan az vardır veya beni görmezler hiç. Sıyırırız.
Oğlum senin açlığına bak, benim açlığıma bak.
Ben orada 2 tane yedim. Bir de ben orada soğan yedim. Soğan bayağı doyuruyor. Hamburger. Onu ben yiyeceğim.
Hayır.
<laughs>
Oğlum hepsini sen yiyorsun.
Baga girdi. Gel gel. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük. Özür. <laughs> Arkadaşlar baga girdi. Hababab. İndi. Kuzey. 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 Şu yeniliyor mu? Umarım yeniliyordur. Bu yenilmiyormuş. Kuzey sana yenecek bir şey bulamıyorum. Ya abi ya. Ya baf ya. Aa, içeride de Sprinter var. Bura benim ölümüm. Kuzey burada duramam. Hiç kusura bakma. Ya abi baf kapımı kapattı.
Geri geliyorum. Gelinmiyor.
Gelme.
Gelinmiyor.
Ya oğlum niye benim koltuğuma bindin ya? Canıma bak. Kuzey gel şunları acil oyala.
Tamam çıktım. Ama dur. Oğlum ya.
Bak Kuzey.
Ben de diyorum bu müzik nereden geliyor?
Ha. <laughs> Neyse arkadaşlar bir tur daha oynayalım mı süreye göre?
Neyse.
O 15 dakika dayanmışız. Başarı ya bize göre. Arkadaşlar artık ya videomuz burada biter. Hoşça kalın. Bay bay. İyi dayak yedik Buff'tan. Bay bay.